Serin ve mavi. Dağ köyleri serin, kıyılar mavi. Yaz sıcağında şehir bunaltır beni. Hava yapışkan, yağlı, kalkıp bir yere gitsem yollarım bağlı. Kıskanıyorum kuşları. Ben uçmasını bilsem, uçmak, serin ve mavi. Yaşa nasıl yaşadıysa anan baban, öndekine uyar arka tekerlekler. Git gel aynı yolları, aynı arabayı çekerek. Çocuk dört duvar arasında hür. Havasız odalarda kirli sokağa karşı pencere gerisinde solgun bir çiçek büyür. Düşünür kırık saksı. Yattığın yerden senin de bulutlar görünür mü? Seyret gökyüzünü bir cam genişliğinde. Behçet Necatigil.